Bozkır'ın ortasında gondollarıyla ünlü Venedik şehrini hatırlatan Eskişehir'de gondol turlarında artık kadın gondol sürücüleri de görev yapacak. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde üst düzey bürokratlık, yöneticilik başta olmak üzere otobüs şoföründen parkomat görevlisine, zabıtadan vatmana kadar her alanda başarıyla görev yapan kadınlar gondollarla da görev alacak. Turizm sezonunun başlamasıyla Eskişehir'e on binlerce turist gelmeye devam ederken Porsuk Çayı'ndaki gondol seferleri de büyük ilgi görüyor. Hafta sonları özellikle büyük yoğunluğun yaşandığı gondol turlarında artık iki kadın gondol sürücüsü misafirlere eşlik edecek. En fazla dört kişinin binebildiği ve haftanın yedi günü hizmet veren gondollarda dokuz personel yedi gondolla misafirlere Porsuk Çayı'nda Eskişehir turu yaptırıyor. Kadın gondolcular deneme sürüşlerinin ardından resmen göreve başlarken turistler de kadın sürücüleri görmekten çok mutlu olduklarını söyledi. Kadın gondol sürücüleri de misafirleri en iyi şekilde ağırlamaya devam edeceklerini belirterek kendilerine olan güveni nedeniyle Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e teşekkür etti.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'e ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. Her sektörde olduğu gibi bu sektörde de kadınların başarılı olabileceğini göstermiş olduk. Biz kadınların başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Çalıştık, azmettik ve başardık.